Isıl denge. Soğuk ve sıcak suları ısıca yalıtılmış bir kaba koyalım. Olayda sıcak sudan soğuk suya ısı enerjisi aktarılır. Bu gibi olaylarda sıcak maddelerden soğuk maddelere doğru ısı akışı gerçekleşir. Böylece sıcak maddeler ısı vererek soğur, soğuk maddeler ise ısı alarak sıcaklığını arttırır. Bu olayda alınan enerji ile verilen enerjiler birbirine eşit olur. Bu olay sıcaklıkları eşit oluncaya kadar devam eder. Ortam ısıca yalıtılmış ise birbirine değen maddelerin her an aldıkları ve verdikleri ısılar eşit olur. Maddelerin son sıcaklıklarının birbirine eşit olduğu duruma ısıl denge denir. Bu sıcaklığa da ısıl denge sıcaklığı denir. Yani ısı alışverişinin olması için birinci maddenin sıcaklığı ile ikinci maddenin sıcaklıkları birbirinden farklı olmalı. Son durumda denge sıcaklığı sıcaklığı az olandan büyük, büyük olandan da küçük olur. Değeri şekildeki aralıkta olur. Isıl denge sıcaklığı bir araya konulan maddelerin ilk sıcaklıkları arasında bir değerdir. Yani denge sıcaklığı küçük olan sıcaklıktan büyük, büyük olan sıcaklık değerinden küçük olur. Aynı cins sıvılar eşit miktarda karıştırılırsa karışımın denge sıcaklığı maddelerin sıvılarının aritmetik ortalamasına eşittir. Denge sıcaklığı eşittir T bir artı T iki bölü iki bağıntısından hesaplanır. Sıvılar farklı miktarlarda karıştırılırsa karışımın denge sıcaklığı ısı sahası büyük olan sıcaklığa daha yakın olur. Aynı kaba konulan n tane maddenin denge sıcaklığı maddelerden hiçbiri hal değiştirmiyor ise M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki artı nokta nokta M N C N T N bölü M bir C bir artı M iki çarpı C iki artı M N çarpı C N bağıntısından bulunur. Karıştırılan maddelerin ısı sahaları eşitse denge sıcaklığı aritmetik ortalama değerine eşit olur. Kaç tane madde karıştırılmış ise bunların sıcaklıkları toplanır, madde sayısına oranlanarak denge sıcaklığı bulunur. Sıcaklıkları yirmi santigrat derece ve otuz santigrat derecede olan eşit kütleli sular aynı madde olduğu için denge sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Aritmetik ortalamaya eşit olur. T bir artı T iki bölü iki değerinden hesaplanır. Aynı madde olduğu için eşit kütleli alındığı için denge sıcaklığı eşittir yirmi artı otuz bölü ikiden denge sıcaklığı eşittir yirmi beş santigrat derece bulunmuş olur. Yukarıda verilen maddelerin hangileri arasında ısı alışverişi olur? Isı alışverişinin olması için sıcaklıklarının mutlaka birbirinden farklı olması gerekir. Birinci önermede sıfır santigrat derecede su, sıfır santigrat derecede buz olduğu için ısı alışverişi olmaz. Birinci önermemiz yanlış olur. Eksi on santigrat derecede buz artı on santigrat derecede su. Sıcaklık değerleri farklı olduğu için ısı alışverişi gerçekleşir. on santigrat derecede su, yirmi santigrat derecede su, sıcaklık değerleri farklı olduğu için ısı alışverişi gerçekleşir. Cevap iki ile üç olur. Diğer bir örneğe bakacak olursak, sıcaklıkları on santigrat derece ve elli santigrat derece, kütleleri ise sırasıyla yirmi grama otuz gram olan, öz ısıları C bir C iki olan iki sıvı karıştırıldığında denge sıcaklığı otuz santigrat derece olduğuna göre C bir bölü C iki oranı nedir? Arkadaşlar dikkat edecek olursak T bir sıcaklığı on santigrat derecede, T iki sıcaklığı elli santigrat derecede, denge sıcaklığında otuz santigrat derecede verilmiş. Denge sıcaklığı eşittir on artı elli bölü ikinin aritmetik ortalaması olduğu için demek ki bu sıvıların ısı sağları birbirine eşit olmak zorundadır. Isı sığası M bir çarpı C bir eşit M iki çarpı C iki bağıntısıyla hesaplanır. M bir yirmi gram çarpı C bir eşit M iki otuz gram çarpı C iki. C bir bölü C iki oranı eşittir üç bölü iki bulunmuş olur. Bu sıvıların öz ısılarının oranı üç bölü iki olur. Diğer bir örneğe bakacak olursak kütleleri M iki M iki M, öz ısıları dört C, C iki C, sıcaklıkları on, yirmi ve beş santigrat derece olan X, Y, Z sıvıları ısıca yalıtılmış bir kaba konuluyor. Sıvılar hal değiştirmediğine göre denge sıcaklığı nedir? Denge sıcaklığı eşittir M bir C bir T bir artı M iki C iki T iki artı M üç C üç T üç bölü M bir C bir artı M iki C iki artı M üç C üç bağıntısından bulunur. Denge sıcaklığı eşittir M bir M kadar çarpı C'si dört C, sıcaklık değeri on artı M iki iki M C'si C kadar sıcaklık değeri yirmi santigrat derece artı M üç iki M kadar C'si iki C kadar sıcaklığı beş bölü M bir M çarpı dört C artı iki M çarpı C artı iki M çarpı iki C. Denge sıcaklığı eşittir yüz M C bölü on M C'den on santigrat derece bulunmuş olur. Bilgi notu ve bir uyarıyı paylaşmak istiyorum. Termodinamiğin sıfırıncı yasası, bu yasaya göre farklı sıcaklıklarda iki cisim ısıca yalıtılmış bir ortama konulursa ısı sıcak cisimden soğuk cisme doğru geçer. Sıcak olan cisim soğur, soğuk olan cisim ısınır. Bu alışveriş cisimlerin son sıcaklıkları eşitleninceye kadar sürer. Eğer iki cisim ısıca yalıtılmış bir ortama konulduğunda aralarında ısı alışverişi olmuyorsa bu cisim ısıl dengededir. Isı alışverişi yapan maddelerde sıcaklık değişimi, hal değişimi, genleşme, boyut değişimi gözlenir. Sıcaklık değişimi ile hal değişimi aynı anda gözlenemez. Sıcaklık değişimi ile genleşme aynı anda gözlenebilir. Hal değişimi ile genleşme aynı anda gözlenebilir. Bu uyarıyı dikkatinize sunuyorum. Su buz karışımları. Deniz seviyesinde bulunan bir kaptaki M kütleli suya büyük M kütleli buz atılıyor. Ortam ısıca yalıtılmış ise su buz sıcaklığı sıfırda ise ısı alışverişi olmaz. Su ve buzun sıcaklığı sıfır olduğundan dolayı kütlelerinde bir değişiklik olmaz. Isı alışverişi olmadığı için. Suyun sıcaklığı sıfır, buzun eksi T'de ise su donmaya başlar ve kaptaki buz kütlesi artar, su kütlesi azalır. Denge sıcaklığı sıfır veya sıfırın altında olabilir. Buzun sıcaklığı sıfır, su artı T değerinde ise buz erimeye başlar ve kaptaki su kütlesi artar, buz kütlesi bu sefer azalır. Denge sıcaklığı sıfır veya sıfırın üstünde bir değer olabilir.
Suyun sıcaklığı artı T, buzun sıcaklığı eksi T'de ise su ısı vererek buzda ısı alarak ısıl dengeye ulaşılır. Isıl dengede gözlenebilecek üç durum vardır. Birinci durum, su buz sıfırda olabilir. İkinci durum, kaptaki tüm su kütlesi donarak buz olabilir. Bu durumda son sıcaklık sıfır veya sıfırın altında olabilir. Üçüncü durumda buzun tamamı eriyerek su olabilir. Bu durumda son sıcaklık sıfırda olabilir. Sıfırın üstünde de bir değer olabilir. Deniz kenarında ısıca yalıtılmış bir kaba eşit kütleli suyun kütlesi M, buzun kütlesi M gram. Su buz konuluyor. Isıl denge sağlanıncaya kadar geçen sürede kaptaki suyun kütle zaman grafiği şekildeki gibi. Isı alışverişi sadece su buz arasında olduğuna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar grafiği okuyacak olursak bu grafikte ilk etapta suyun kütlesi M gram, T anında ise suyun kütlesinin arttığı görülmekte. T üstü zaman diliminde ise kapta iki M kütleli su olmaktadır. Demek ki T üstü zaman diliminde buzun tamamı suya dönmektedir. Ve T zaman diliminde ise suyun kütlesi arttığına göre buzun sıcaklık değeri sıfır santigrat derece olmalıdır. Buz sıfır santigrat derecede erimeye başlar. Son durumda da kapta bütün maddenin tamamı su olduğu için buzun tamamı erimiştir denilir. T anında kaptaki buzun sıcaklığı sıfırdır. Birinci yargımız doğru. Denge sıcaklığı sıfırdan küçüktür. Yanlış. Denge sıcaklığı ya sıfırdır veya sıfırdan büyüktür. İkinci önermemiz yanlış. Buzun tamamı erimiştir. İlk etapta su buzun kütleleri birbirine eşit olduğu için son durumda da suyun kütlesi iki M olduğu için buzun tamamı erimiştir. Önermesi de doğru olur. Buna göre cevap bir ile üç olur. sıfır santigrat derecedeki yirmi gram buzun tamamını eritebilmek için kullanılacak yirmi gramlık suyun sıcaklığının en az kaç Fahrenheit olması gerekir? Arkadaşlar burada da sıcaklık enerji diyagramını gösterecek olursak sıfır santigrat derecede buzun tamamının erimesi için gerekli olan enerji Q alan diyeceğiz eşittir M çarpı L bağıntısından buzun kütlesi yirmi gram çarpı L erime ısısı da seksen olduğu için bin altı yüz kaloriye ihtiyaç duyulur. Bu kaloriyi T santigrat derecede su vermiş olacak. Buna da Q veren diyeceğiz. Q veren eşittir M çarpı C çarpı delta T bağıntısından hesaplanır. Q veren Q alana eşit olduğu için Q veren bin altı yüz kalori, kütlesi yirmi gram çarpı C'si bir çarpı delta T'si T. T eşittir, şu sıfırları sadeleştirecek olursak seksen santigrat derece bulunmuş olur. Bizden ise Fahrenheit cinsinden istediği için Celsius bölü yüz eşittir F eksi otuz iki bölü yüz seksen bağıntısından getirip yerine yazacak olursak seksen bölü yüz eşittir F eksi otuz iki bölü yüz seksen bağıntısından F eşittir yüz yetmiş altı Fahrenheit bulunmuş olur. Isıca yalıtılmış bir kaba sıfır santigrat derece sıcaklıkta elli gram buz ile kırk santigrat derecede kırk gram su konuluyor. Buna göre ısıl denge sağlandığında kaptaki su ve buz miktarları için ne söylenir? Bu tip sorularda sıcaklık enerji diyagramına verilen sorudaki bilgileri yerleştirecek olursak sıfır santigrat derecede buz eriyecek, kırk santigrat derecedeki su ise enerji verecek. Buna Q alan, buna Q veren diyeceğiz. Buzun hepsinin erimesi için gerekli olan enerji ne kadar, buna bakacak olursak elimizde elli gram buz var, çarpı L'si seksen olduğu için dört bin kaloriye ihtiyaç duyulur. Bu kadar enerji var mı elimizde? Bu enerjiyi sudan alacağımıza göre suyun sıcaklığı kırktan sıfıra gelinceye kadar verebileceği maksimum enerji ne kadar? Bir de buna bakacak olursak kütlesi kırk gram çarpı C'si bir, delta T'si de kırk olduğu için bin altı yüz kalorilik enerjimiz söz konusu. Buna göre buzun tamamını Bu su eritemeyecek. Peki ne kadar buzu eritebilir? Buna bakacak olursak Q verilen enerji bin altı yüz kalori ile M üstü çarpı L'si seksen olduğu için ne kadar buzu eritebiliyoruz bu enerji değeriyle? Gerekli işlemleri yaptığımız zaman M üstü eşittir yirmi gram buz eritilebilir. yirmi gram buz eridiğine göre kapta yeni denge durumunda ilk etapta kırk gram suyumuz vardı. yirmi gram da buzu erittiğimize göre altmış gram sıfır santigrat derecede sıfır santigrat derecede su. Kapta ilk etapta elli gram buz vardı. yirmi gramı eridiğine göre otuz gramda sıfır santigrat derecede buz kalmış olur. Yani kapta altmış gram su, otuz gram da buz, denge sıcaklığı da sıfır santigrat derecede olur. Isıca yalıtılmış bir kapta bulunan eksi on santigrat derecedeki M kütleli buz üzerine on santigrat derecede M kütleli su dökülüyor. Isıl dengenin sağlanıp buzun tamamen erimesi için on santigrat derecede en az kaç M kütleli suya daha ihtiyaç duyarız? Arkadaşlar yine sıcaklık enerji diyagramına bakacak olursak eksi on santigrat derecede M gram buzun üzerine önce sıfır santigrat derecede buza gelecek. Sonra sıfır santigrat derece tamamen erimesi için, suya dönmesi için şu grafiği çizecek. on santigrat derecede de M üstü gram suyumuz. Burada buzun eksi onda tamamen erimesi için verilmesi gereken enerji Q bir eşittir M çarpı C'si sıfır virgül beş, delta T'si on. Şurada da tamamen erimesi için, hal değiştirmesi için gerekli olan enerji değeri M çarpı seksen. Burada seksen M. Burada da beş M.
Q gerekli olan enerji, alınan enerjinin tamamı seksen beş M çıktı. Bu kadar enerjiyi on santigrat derecede su verdiğine göre Q alanla Q veren birbirine eşit. seksen beş M eşittir. M gram su vardı. Artı M üstü gram suya daha ihtiyaç duyarız. Çarpı C'si bir, delta T'si on. Sadeleştirme yapacak olursak sekiz buçuk M eşittir M artı M üstü. M'i diğer tarafa atacak olursak M üstü eşittir yedi buçuk M daha suya ihtiyaç duyulur.